Bir köklü değişime ihtiyacı var. Öyle pansumanla çözülecek derdimiz yok. Bizim.
Olmadı zaten.
Olmadığı görüldü zaten.
Yamamayla olmuyor.
Yamamayla olmaz. İşte Vatan Partisi o köklü çözümün partisi.
İnşallah.
Vatandaş bu kadar ezip suyunu çıkarıp bitirinceye kadar şöyle daha güzel büyük çözümler bulunmalı.
Seçimler bitti, vatandaş ekonomik kriz ile baş başa bırakıldı. Hükümetin uyguladığı ekonomi politikalarının altında ezilen vatandaşın derdini Vatan Partisi dinledi.
Yani hangisini söyleyeceksin? Enflasyon, pahalılık, <laughs> Her şey pahalı.
Her şey pahalılık.
Yani öncelikle pahalılık.
Ekonomi bayağı bizi ciddi derecede sıkıntıya soktu.
Sıkıntıya soktu.
İşlerimizi etkiledi, her şeyimizi etkiledi.
Tabii giderler artıyor.
Her şey artıyor.
Vatan Partisi Çankaya İlçe Başkanlığı krize yönelik çözümlerini esnafla buluşturdu. Uzun süredir esnaf gezileri yapan Vatan Partisi'nin bu kez adresi Kızılay oldu.
Genelde seçim öncesi oluyor gibi yani biraz seçim sonrası şaşırdık ha.
Şaşırdık Yok, biz sadece seçimde vatandaşın derdini dinleyen bir parti.
Yani her zaman bekliyoruz biz zaten.
Heyete Vatan Partisi Meslek Örgütleri Büro Başkanı Osman Yılmaz başkanlık etti. Vatan Partililer esnafın dertlerini dinledi. Esnafın gündeminde ise yine kira sorunu vardı.
İş hayatı patronun iki dudağının arasında. Benim kiram 1,5'tan 8,5'a çıktı. Benim maaşım da 7,5 emekli maaşım. Ben çalışıyorum şu an. Buradan bir şeyler alıyorum. Yani emekli maaşım ben şu anda ev sahibi için emekli oldum.
Kiralar tabii illaki ona orantılı olarak ev kiraları da şey olduğu gibi herkesin yükseliyor.
70 bin lira burada kiralar.
Ne kadar para kazanacaksın ki ne kadar
yani.
Gelir dağılımındaki adaletsizlik de esnafın gündemindeydi.
Nedir? Sistemi insanlar kurar. Zaten başından sonuna kadar kokmuş çökmüş bir sistemdir.
Evet.
Bu sistem baştan çökmüş zaten.
KDV arttı, MTV arttı, ÖTV arttı.
Çok arttı ya, çok arttı.
Yani bu sürdürülebilir değil.
İlk aklıma gelen şey gelir adalet. Onun sağlanması lazım. Gerçekten çok zorlan. Yani ekmek bulamayan insan var.
Her kaleme gelen zamlardan eczacılar da ciddi oranda etkilendi. Zamlardan dert yanan eczacılar da sorunlarını Vatan Partisi heyetine anlattı.
Şu an hastalara verecek çok ilacı bulamıyorum ben.
Her yere haber salıyoruz.
Sabahtan beri arıyoruz.
Bütün Eczacı arkadaşlarımıza sen şu depona da baktır, senin elinde olabilir mi? Hastane karşısındasın, belki sende vardır.
Yani birçok ilaç piyasada yok. Hani öyle bir çok ciddi sorunumuz var şu anda aslında.
Yerli ilaç üretimini yapmıyoruz. Temel hizmetlerde sıkıntımız var.